Primlerini ve vergilerini on iki ay boyunca devletimiz ödeyecek. Nisan sonuna kadar her bir ilave istihdamın maaşlarını da üç ay boyunca devletimiz beş puanlık prim indirimi ve bölgesel istihdam
Millet, memleket, bütün derdi tevazuyla samimiyet, samimiyet, gayretle AK Parti, önce millet, memleket, bütün derdi.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, teşekkür ediyoruz. Sakarya'da hemşehrilerimiz Cumhurbaşkanımızı beklemekte. Çok fazla kalamıyoruz efendim. İlginiz için çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Dünyanın hür sesidir o, göründüğü gibi olan gücünü.
Hayatını ülkesine ve milletine adayan lider.